Arapların en cesur savaşçılarından biri olan Amr, kılıcını sallayarak atının üzerinde meydan okudu. "Ey Muhammed, ben cehennemi özledim. Birini gönder de beni cehenneme göndersin." Bu sözler üzerine derin bir sessizlik kapladı etrafı. O sırada Hazreti Ali ayağa kalktı ve "İzin ver ya Resulullah" dedi. Fakat Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. "Otur ya Ali, karşındaki Amr'dır." Hazreti Ali kararlılıkla yanıt verdi. "Ben de Ali'yim" dedi ve yeniden izin istedi. Peygamber Efendimiz dualar ederek onu gönderdi. Amr karşısında Hazreti Ali'yi görünce şaşırdı ve dedi ki, "Geri dön Ali, baban benim dostumdur, onu üzmek istemiyorum." Hazreti Ali cesurca karşılık verdi. "Ama ben senin babanı üzmek istiyorum." Sonra şöyle devam etti. "Sen at üstünde savaş, ben yerde olacağım. Araplar görsün Hazreti Muhammed'in ashabı kimdir?" Ardından toz duman birbirine karıştı. Kılıç sesleri duyuldu. Derken bir Allahu Ekber nidası gökyüzüne yükseldi. Toz bulutları arasından Hazreti Ali galip bir şekilde ortaya çıktı ve müşriklere dedi ki, "İşte cehennemi özleyen kişi. Allah sizlerden razı olsun. Hayrı yaymak ve sevaba ortak olmak için yorumlara amin yazmayı unutmayalım.